Evet, görüntüler yurt dışından arkadaşlar, inanılmaz bir şey oldu. Şimdi ne olacak? Abiler herhalde direksiyona geçecekler. Öyle tahmin ediyorum. Ama salaklar böyle. İkisi de salak biraz arkadaşlar. Çünkü hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Direksiyonu eliyle tuttu arkadaşlar. Diğeri de arkadan telefonla oyun oynuyor. Evet. Ne yapıyorlar şimdi? Telsiz aldı arkadaşlar. Hemen telsizde yardım istiyor. Çünkü gerçekten abimizin durumu of, içler acısı. Ama ben anlamadım, araba hala gidiyor. Ve yardım çağırıyorlar. O neydi geldi öyle ya? O bir arabada bir cisim fırladı bence arkadaşlar. Demir falan olabilir. Hatta abimize battı da yani. Baksana. Abimiz kendinden geçti şu an arkadaşlar. Şu an yardım çağırıyor. Abimiz otursana abicim direksiyon. Sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya? Bari vitesi değiştirin lan.